Emine al kızım. Benden 5 tane burma bileziği var. Kayınbabasından bir beşi bir yerde 10 tane de koyunu var kızım.
Ana!
Bakın bana.
Ermeyenler ersin, görmeyenler görsün, özenenler de yapsın. Kayınbabasından beşi birliği var, 10 tane de koyunu var.
Selvi. Selvi.
Kayınlasından 10 tane burgulu bileziği var.
At yavrum at. Bu tarafa gelin.
Hüsnülerin Hıraz'dan yoğurt bakırı var.
Gelin bu tarafa. Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin.
Koca Fatma'dan süt bakırı var, inek süt. Gelin hanımından koyun sağacak. Telli Zekiye'den esbab takımı var. Mollelerin Fatma'dan yün çorap var. Bunda damat giyecek. Yörüklerin Esna'dan heybesi var. Hacı Ahmetler'den enteri basması var. Kadirlerin Arşapa'dan peşkirliği var.
Yabancı gelinimize bir alkış istiyoruz. Anna gelin Türkiye'ye geldi.
Hayırlı olsun. Hatice Bacı hayırlı olsun.
Yengeler bir kaşık havası oynayın da görüverem gali.
Hadi yengeler bir kaşık havası.
Hey ben dolu ayva ile nar ile oturup da yiyemedim yar ile. Elin gönlü dünya dolu mal ile, benim gönlüm
bir suna boylu yar ile. Aa Hüsniye geliyor. Aa, Hüsniye.
Kesin şu düğünü! Kesin şu düğünü! Kesin! Demek Anna gelin sensin ha?
Tatsızlık çıkarma kızım. Düğün dernek oldu.
Bırak beni Hatice abla, bırak şu geline iki çift lafım var benim. Demek Anna gelin sensin ha? Evini ülkesini bırakıp gelip Recep elimden alan gelin sensin ha? Arsız gelin, uğursuz gelin, eli yüzün uğursuz gelin.
Ben Recep'i seviyor, o da beni seviyor. Ben seni tanımıyor.
Ah başıma gelenler, vah başıma gelenler. Kaptırdım Recep'imi bir Alaman kıza. Ay, Recep benim olacaktı, o gelmeyeydi.
Hüsniye kızım sakin ol hele bir. Dinle. Erecep'in senden haberi yok. Anna gelinin de bir suçu yok.
Hayır, Hatice Ana beni alacaktı oğluna. Hatice Ana hani beni alacaktın?
Değilmiş kızım, senin kısmetin.
Ah başıma gelenler.
Sakin ol hele, kötü söz söyleme. O artık bizim köyümüzün gelini.
Hayır.
Ben Türkiye'yi seviyor, kültürünü beğeniyor. Sizleri de sevmek istiyor. Sen neden üzülüyor? Ben anlamıyor.
Öyle mi dersin Satana? Onun da bir suçu yok değil mi? Hatice Ana ile biz kendimiz yaptık herhalde biraz da.
Evet evet, işi tatlıya bağlayalım şimdi. Halkalı şekeri getirin de Hüsniye kızım gelinin boynuna taksın. Halkalı şekerde hep beraber oynuyoruz.
Ağzın tatlı olsun, yuvan mutlu olsun, kınan kutlu olsun. Hoş geldin, sefa geldin. Hoppa! Hadi alkış. Hopla! Hoplayayım mı?
Teşekkürler.